Üşüdüm. Zaman geçiyor. Bazen cana can katarak, bazen cana kan katarak. Yaramı zor sarmışım, bazı yaralar sardıkça kanar. Sonra bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan. Gönlümden geçmiş, ömrümden geçmiş. Şimdi yad etsen geçmişine fayda. Isınmam artık, vedalar soğuk olur. Ben çok üşüdüm, titredi bir bir hücrelerim. Önceden heyecandan titrerdi. Şimdilerde hücreler özgürlüğüne tutsak. Kalp atar da ritim değişmediği sürece çok geç. Artık yıkıldı şehir. Gelsen de bir, gelmesen de.